Hepinize merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada Mine geldi, onu da söylemiş olayım. Babaannesinden dün akşam geldi daha.
Evet arkadaşlar, sizi çok özledim ama aynı anda annemi, kardeşimi ve hayvanlarımızı da çok özledim.
Ben seni çok özledim canım kardeşim.
Yerim ben seni ya.
<laughs> Neyse, bugün yapacağımız video başlığında gördüğünüz gibi çarkımız bir günümüzü yönetiyor videosu çekeceğiz. Şimdi ilk öncelikle çarkımıza soracağımız soru ne giyineceğim sorusu olacak. Şimdilik öylesine bir üst giyindim. Şimdi çarkta ne giyineceğim diye bir çark çevireceğiz. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım. O zaman hemen çarka geçelim değil mi?
Geçelim.
Geçelim o zaman. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda çarka geldik. Çarkımızda elbise var, tişört var, düğün elbisesi var, bir de pijama var. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. O zaman hemen çarkımızı çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Ay. Evet arkadaşlar, elbise çıktı. Bence çok güzel bir şey. O zaman hemen giyeceğimiz elbiseleri seçelim. Evet arkadaşlar, şimdi elbise çıktı ama hangi elbiseleri seçeceğimizi de çark seçecek. Şimdi ben 1, 2, 3 numaralar diye kıyafetler oluşturacağım. Mesela 1 çıktıysa 1 seçeceğim. 2 çıktıysa 2 numaralı elbise giyineceğim. Neyse, o zaman hemen şimdi elbisemizi yapalım. Bu bir numaralı olsun. Ondan sonra bu 2 numaralı olsun. Da 3. numaralı olsun. Şimdi o zaman
Anne, çok güzel kıyafetler seçtin.
Aynen anne, bence de çok güzel kıyafetler seçtim. <laughs> Teşekkürler kızlar. Şimdi o zaman hemen çarkımızı döndürmeye başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım. Evet, hemen çarkımıza geldik. O zaman hemen çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım. Çok heyecanlı. Hadi bakalım. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar 1 numaralı elbisemiz çıktı. O zaman biz hemen 1 numaralı elbisemizi giyinip geliyoruz. Evet arkadaşlar, 1 numaralı elbisemiz buydu. O zaman biz hemen elbiseye giyinip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda elbisemi giyindim. Nasıl olmuş çocuklar?
Çok yakışmışsın anne.
Evet anne, çok güzel olmuş. Teşekkürler canlarım benim ya. Neyse, o zaman hemen nereye gideceğimizi seçelim değil mi çocuklar?
Evet, ben de çok merak ediyorum bugün nereye gideceğimizi.
Ben de. O zaman hemen çarkımızı çevirelim.
Gidelim.
Çevirelim. Evet arkadaşlar, çarkımız geldi. Şimdi çarkımızda kafe var. Yani Robo Kafe, Luna Park ve AVM var. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden çarkımızı çevirelim. Bakalım ne gelecek.
Ay çok meraklıyım.
Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, AVM geldi. Şimdi AVM'ye gideceğiz. O zaman AVM'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda AVM'ye geldik değil mi kızlar?
Evet anne, geldik.
Evet geldik. Şimdi ne için çark çevireceğiz anne? Ben tam onu söyleyecektim kızım. Şimdi ne alacağız diye bir çark çevireceğiz. O zaman hemen çarkımızın başına gidelim değil mi kızlar?
Hemen gidelim. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Evet, hemen gidelim. O zaman hemen çarkımıza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, çarkımızın başına geldik. Şimdi karşımızda çiçek, çocuk eşyaları, hiçbir şey ve elektronik eşyalar var. O zaman hemen vakit kaybetmeden çarkımızı çevirelim.
Anne ben çevireyim mi?
Tamam, al kızım çevir.
Ay, ay bastım.
Hadi bakalım ne çıkacak. Vallahi hiçbir şey çıkarsa çok kötü olur.
Boş boş dolanırız. Hayır, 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 hayır. Anne, hayır, hayır. Aa,
Arkadaşlar hiçbir şey çıktı. Maalesef orada sadece AVM'de dolanacağız. Ondan sonra yemek yiyeceğiz zaten.
o güzel güzel bir şeyler alan, alışveriş yapan insanlara arkadan bir çekerek bakacağız. Aa.
Ah be. Neyse, şimdi o zaman hemen AVM'de dolanmaya başlayalım ya. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, şimdi hiçbir şey çıktığı için böyle buralara gezeceğiz yani, ne yapalım?
Of çok üzüldüm ya. Anneme tam da bir şey aldıracaktık.
Ah be.
Üzüldüm şimdi.
Ben çok üzüldüm.
Yeni çıkan o telefonlardan anneme soracaktım bir olur mu diye elektronik eşyalar çıksın diyor.
Evet çocuklar, neyse. Şimdi biriniz kucağıma gelsin.
Ben.
Tamam, o zaman cüzdanını tut. Gel bakalım. Of ya, ben yürüyeceğim ama neyse. Hadi bakalım. Burada bir şeyler yok zaten. Bakın burada bakılacak bir şey yok bence. Direkt biz üst kata çıkalım. Orada acımızı çekmeye başlayalım. Ah be ya anne.
Anne üst katta mı ne dondurma satılıyordu. Dondurma da mı alamayacağız?
Hayır.
Aa.
Hadi bakalım üst kata biz çıkalım o zaman.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Hemen şuraları bir gezelim. Burada dondurma var arkadaşlar.
Bir de yeni dondurma çıkmış.
Neyse ya, of keşke alabilsek.
Anne sen ne yaptın? O çarka hiçbir şey koyuyorsun ya.
Evet, burada böyle bakım eşyaları var. Burada asıl cennet olan yer var. Çok güzel bir yer değil mi kardeşim?
Evet, ben buradan anneme oyuncak atacaktım. Çaktım ama.
<laughs> Neyse. Evet, burada başka bir şey yok yani. Burada bir de yemek yeri var. Yok, yemek yeri üst katta. Böyle bir yer var. Bir de böyle göz yeri var. O zaman hemen çarkımıza ne yiyeceğiz sorusunu sormaya gidelim.
Soralım.
Gidelim.
Gidelim lan.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yiyeceğiz? Çarkımıza geldik. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada konserve sebze, konserve et ve donat yemekleri var. Çocukların adına söyleyeyim ki çocuklar şu anda akıllarından inşallah donat çıkar belki düşünüyor olabilirler, değil mi çocuklar?
Evet anne, donat istiyorum çünkü hiç konserve yemedim.
Evet anne, ben de. Hadi o zaman hemen çevirelim vakit kaybetmeden. Bakalım ne çıkacak. Bakalım. Konserve sebze et çıktı. Evet arkadaşlar, biz çarkı çevirdik. Konserve et çıktı. O zaman biz hemen konserve et sipariş verelim. Evet arkadaşlar, biz şu anda siparişlerimizi verdik. Anne çok değişik gözüküyor.
Evet ya, bunu tabakta değil böyle ne bileyim bir şey de verdiler.
Olsun kızlar, da yiyeyim bakalım. Ben ilk önce bir yiyeyim, tamam mı?
Anne sen tat ilk önce. Ne olur sen tat anne.
Tamam, ben bakayım. Oo, güzelmiş yani, fena değil.
Ama annem ben ilk defa yiyeceğim, çok korkuyorum ya.
Tamam hadi kızım ye.
Kanka kardeşim ilk önce sen başla.
Tamam. Oo, iyi güzel.
Güzel mi? O zaman ben de yiyeyim.
Evet.
Bismillah. Anne ben bunun tadına bayıldım.
Ne güzel olacağını biliyordum. Şimdi o zaman hemen içecekler de söyleyelim değil mi kızlar?
Evet.
Evet anne, içecek de söyleyelim. Tamam, o zaman hemen biz içeceklerimizi seçmek için çark oluşturalım.
Oluşturalım.
Oluşturalım. Evet arkadaşlar, ne içeceğiz? Çarkımızı oluşturduk. Şimdi milkshake ve meyve suyu var. Bakalım hangisi çıkacak. Hemen çarkımızı çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlı.
Ay çok meraklıyım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar milkshake çıktı ama ben milkshake içmeyeceğim. Sadece çocuklar içecek.
Çünkü annem milkshake sevmez.
Evet, ben milkshake sevmiyorum. O zaman hemen milkshake'lerimizi söyleyelim. Evet arkadaşlar, milkshake'lerimizi söyledik. Şimdi kızlar milkshake'lerini içecekler. Hadi bakalım kızlar için.
Bismillah. Ben içiyorum. Hayatımda bu kadar güzel bir milkshake içmemiştim.
Nasıl?
Tadı mükemmel.
O zaman ben hemen içeyim. Oo, tadı çok güzelmiş.
Evet, şahane.
Beğenmenize sevindim kızlar. O zaman hemen parayı ödeyelim. O zaman kızım tut. Hadi bakalım. Gelin. Şu paketinizi çöpe atın. Tamam anne. Evet. Biz paramızı ödeyecektik. Borcumuz kaç para acaba?
Ücretiniz toplam 50 TL oluyor.
Peki. O zaman şöyle ödeyin. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı, bir de kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Like atın, abone olun.
Evet, bunu da yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.